Kamile'nin mutfağından herkese yeniden merhabalar. Bugün size çok güzel bir maklube tarifi veriyorum. Ve şu şekilde beraber açıyoruz. Evet. Bu şekilde çok güzel bir maklube tarifi oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle içerisinde gösteriyorum. Çok güzel pirinçlerim tane tane gördüğünüz gibi. Videoma geçmeden önce lütfen videoma beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Videomuza geçebiliriz. İyi seyirler dilerim. Maklubemizin yapımına tavuklarımızı haşlayarak başlıyoruz. Tavuklarımı ben baget olarak kullandım. Dilerseniz başka bir tavuk çeşidi de kullanabilirsiniz. Hepsi de çok güzel oluyor. Bu şekilde tencereme aldım ve üzerine geçecek kadar bir su koydum. Şimdi bunu bir güzel haşlanmasını bekleyeceğim. Bu sırada da burada pirincim var. Pirincimin nişastası geçene kadar bir güzel yıkayacağım. Burada da patlıcanlarım var. Havucum var. 2 orta boy havuç kullandım. 3 tane de şöyle patatesim var. Bunları bir güzel doğrayıp kızartma işlemi yapacağız. Evet, kızartacak olduğumuz malzemelerimizi ben güzelce bu şekilde doğradım ve patlıcanımı suyun içerisine bıraktım. Tuzlu suyun içerisine. Şimdi kızgın tavam içerisine, tenceremin içerisine patateslerimi atıyorum. Bir yandan da burada tavuklarım da bu şekilde haşlanıyorlar. Evet, pişen patateslerimi tabağıma alıyorum. Bu şekilde sırayla hepsini pişireceğim. Havuçlarımı da aynı şekilde kızartıp tabağıma alacağım. Evet, kızartma işlemimiz bitti. Bu şekilde koydum. Tavuklarım da pişmiş. Onları şimdi tencereye alacağım. Şimdi pişmiş olan tavuklarımı bir tabağa alıp bunların etini ayıracağım. Kemiklerini kullanmayacağım. Evet, şimdi tavama bir kaşık tereyağı aldım. Ve dikmiş olduğum tereyağlarımı, tavuklarımı şöyle bunun içerisinde biraz soteleyeceğim. Ve buradaki diğer tavama da tenceremin içerisine yine bir kaşık tereyağı aldım. Çok az da sıvı yağ ekleyeceğim. Şöyle, bunda da pirinçlerimizi bir güzel sotelemiş olacağız.
Evet, tereyağım eridi. Şimdi içerisine tavuklarımı koyuyorum. Ve onları güzelce soteleyeceğim. Şöyle biraz kızartacağım yani. Bu tencerede yapacağım zaten devamında. Evet, şimdi bunun içerisine de yıkamış olduğum pirinçlerimi koyuyorum. Ve güzelce kavuracağım ki pilavım tel tel olsun. Şöyle. Güzelce kavurmaya özen gösterelim. Pirinçlerim tane tane çok güzel kavruldu. Şimdi buna biraz tuz ekleyeceğim. Ve karabiber. Ben köri kullanmadım. Dilerseniz köri de kullanabilirsiniz. Karabiber de isteğe bağlı, istediğiniz kadar damak zevkine göre ilave edebilirsiniz. Evet, pirinçlerimiz de çok güzel kavruldu. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Burada tavuklarım var. Tavuklarım bir güzel kızarmış oldular. Evet, tenceremi değiştirdim. Küçük gelme ihtimali olabilir diye düşündüm. Şimdi tavuklarımın üzerine sırasıyla burada kızartmış olduğum sebzelerimi alacağım. Şu şekilde düzelte düzelte koyacağım. Şimdi şu şekilde havuçlarımı yerleştiriyorum. Aynı şekilde patlıcanlarım yerleştireceğim. Patlıcanlarımızı da yerleştirdik. Şimdi sıra geldi buradaki pirincimize. Şimdi pirincimi üzerine yerleştireceğim. Şöyle şu şekilde. Aynı eşit şekilde. Evet, güzelce yerleştirdim pirinçlerimi de. Şimdi burada tavuk sularım var. Bu şekilde. Dilerseniz normal su da kullanabilirsiniz. Şimdi onları döküyorum. Evet, maklubem pişti. Şimdi onu ters çevireceğim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.